Jim Rohn'dan tavsiyeler. Değerli hale gel. İşinden daha fazla kendin üzerinde çalış. Hayatını değiştir, yön ver. Tiksinme. Yeter artık dediğin anda değişim başlar. Karar ver. Kesin ol. beş on yılın belki de geleceğini değiştirir. İstekli ol. İstikrar, kararlı ol. İstemenin gizemini kim bilebilir ki? Ya yapacağım ya da öleceğim. İnsan dilindeki en güçlü kelime karar verdim kelimesidir. Kararlılık, kendi kendine asla pes etmeyeceğine söz vermendir. Bedelini ödeyene kadar kararlılık göstereceksin. Değişimi sağlayana kadar. Benim artık cebim boş olmayacak. Banka hesabım boş olmayacak. Öğrenci hazır olunca öğretmen görünürmüş. Basitlik çok önemli. Adım adım, parça parça, kelime kelime, kitap kitap, video video. Ta ki bedelini ödeyene kadar. Başarı kendine çektiğin bir şeydir. Peşinden koştuğun bir şey değil. Karlar ücretlerden daha iyidir. Ücretler seni yaşatır, karlar ise servet yaptırır. Sabah erken kalkmak eğlencelidir. Kalk ve işe servet yapmak için git. Kira ödemek için değil. Nasıl cümleler? Basit ve mükemmel. Senin gelirin tamamen senin felsefen ile alakalı. Ekonomi ile değil. Felsefeni değiştir. Liderlik, çekici insanlar yetiştirmektir. İşinden daha fazla kendin üzerinde çalış. Ararsan bulursun. Fırsat kapılarını açmak istiyorsan kapıları çalmalısın. İnsanların beraber çalışmasını sağla. Haydi yapalım çok güçlü bir sözdür. Haydi sektörümüzde en iyi olalım. Hedef listen olsun.
Kazanabildiğinin en fazlasını, yapabildiğinin en iyisini, olabildiğinin en iyisini, okuyabildiğinin en fazlasını, dinleyebildiğinin en fazlasını, yapabildiğinin en fazlasını, izleyebildiğinin en fazlasını, yazabildiğinin en fazlasını, verebildiğinin en fazlasını. Bir yola çıktın. Asla geri bakma. Zorlukları al, devam et. İyi alışkanlıklar edin. Daha fazla enerji meydana getir. Kayıt tut her yaptığını. Ben artık böyle yaşamak istemiyorum. İnsanlara istediklerine ulaşmada yardımcı olursan sen de istediklerine kavuşursun. Olmak istediğin yer neresi? Hedef listende kimler var? Ne kadar kazanmak istiyorsun? Nerelere gitmek istiyorsun? Neleri tecrübe etmek istiyorsun? Ailen için neler istiyorsun? Listelerini yap. Onları her gün kontrol et. Yeteneklerini geliştir. Disiplinli ol. Diğer insanlara ilham ver. Rüzgar ne kadar sert eserse essin sana engel değil. Mazeret yok. Dalgaları yararak git. Senin kazancın en çok vakit geçirdiğin beş kişinin ortalamasıdır. Teşekkürler. Jim Rohn.